Şimdi demek ki insanın iki tane düşmanı var muhterem kardeşlerim. Birincisi nefis, ikincisi şeytan. Şeytan dış düşman, nefis iç düşman. Şeytan dışarıdan nefse veriyor talimatı. Eğer nefis ruhi yönden efendim bir mekanizma geliştirdiyse şeytanın talimatını almıyor. Adeta yemiyor o talimatı. Eğer nefis efendim İslami literatürde kendisini tam manasıyla yetiştirmediyse dışarıdan talimatı alıyor, nefisi şeytan adeta oyuncak gibi oynuyor. Sabah namazına kalkacaksın. Zor iş abi. Uykunun tatlı zamanı. Değil mi? Yatak ne kadar da güzel geliyor ama Rabbim o saatte ayakta olacaksın diyor. Şeytan diyor ki ne yapıyorsun ya? Aman gözünü severim bu saatte uyuyup uyanıp da uykunu bölme. Aman ya uyu. Şeytan diyor yat, Mevla diyor kalk. Şeytan diyor yat, Mevla diyor kalk. Ne yapacağız şimdi o saatte? Şeytan hele bir de böyle telefonu da yakın yere koyduysan, tamam mı? Ya şöyle bir kapatayım da bir beş dakika sonra kalkarım dedin ya. Tamam abi seni yedi zaten şeytan. Şeytan aleyhillâne sana orada tasmayı geçirdi. Yat oğlum Osman diyor. Yat, yat, yat. Sen yat. Sen yat. Yat diyor, tam da böyle güneşin doğu saatinde seni uyandırır ha. Tam bu saatte uyandırır. Bir pişmanlık duydurur. Yani seni o kıvama getirir. Ama ve lakin seni o sabah namazından mahrum eder. Şimdi işte iki tane çatışma var. Nefsani ve şeytani çatışma. Biz orada nefsimizi güçlendirir, yani nefsimize takvayı ilham edersek o saatte Rabbim bizleri inşallah Rabbimizin yardımıyla ayağa kaldıracak. Ben size bir şey söyleyeyim. Dünyada pişmanlıklar bitmez. Hesap gününde pişmanlıklar da hiç bitmez. Ah keşke gençliğimde ibadet etseydim. Ah keşke gençliğimde zinaya gitmeseydim. Ah keşke kumara varmasaydım. Ah keşke insanları kandırmasaydım. Ah keşke ticarette keşke yalanı sokmasaydım. Ah keşke aileme zulmetmeseydim. Ah keşke çocuklarıma zulmetmeseydim. Ki ah keşke çocuklarımın ahlakını verseydim. Ah keşke çocuklarıma İngilizce matematik kursuna gönderdiğim kadar ahlaki eğitimini de verebilseydim. Ah keşke, ah keşke, ah keşke devam eder.